ilçemizin içi, kaldırımları, atılan asfaltlarımız on numara. Biz gayet evet. memnunuz. Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederiz. Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür evet. ediyoruz hem de. Bizi tozdan dumandan kurtarıyor. Bozuk olan yolları yapıyor. Bugüne kadar yapılmayan yapıldı diye söylerim yani. Gayet güzel oldu. Devrindeki herkesin kullandığı sanayi yolu burası. Eskiden gayet bozuktu. Yol genişledi önceden böyle değildi. Sadece tek gidiş tek gelişti. Şimdi çift geliş çift geliş oldu. Gayet güzel oldu yani. <laughs> I mm -hmm.